Merhaba ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok heyecanlı bir konuyu inceleyeceğiz. Slot oyunları en iyi, en yüksek kazançlı slotlar. Bu videoda, Türkiye'deki popüler online casinoların birinde oynanan gerçek bir yedi slots oyununu göreceksiniz. Ayrıca, size nasıl daha başarılı olabileceğinizi, hangi stratejileri uygulayabileceğinizi ve oyun sırasında nelere dikkat etmeniz gerektiğini detaylı bir şekilde anlatacağım. Eğer siz de bu oyunu denemek isterseniz, videonun altında bulabileceğiniz bağlantıya tıklayarak kendi şansınızı deneyebilirsiniz. Hem eğlenceli hem de kazançlı olabilecek bir oyun deneyimi sizi bekliyor. İlk olarak, online casino oyunlarında doğru slotu seçmek çok önemlidir. Deneyimli oyuncular genellikle yüksek R T P'ye sahip slotları tercih eder. R T P, yani Return to Player oranı, uzun vadede oyuncuya geri dönebilecek kazanç yüzdesini gösterir. Yüksek R T P'li oyunlar, uzun süreli oyunlarda daha istikrarlı sonuçlar sağlar. Bu videoda göreceğiniz yedi slots oyunları da yüksek R T P değerleriyle öne çıkıyor ve sık sık bonus turları, ücretsiz dönüşler ve kazanç çarpanları sunuyor. Bütçe yönetimi de bir diğer kritik konudur. Başarılı oyuncular, tüm bakiyelerini tek bir turda riske atmazlar. Bunun yerine küçük ve kontrollü bahislerle oyun sürelerini uzatır ve daha fazla spin yaparak bonus özellikleri aktive etme şansını artırırlar. Ne kadar çok dönüş yaparsanız, büyük kazanç elde etme ihtimaliniz de o kadar artar. Ayrıca, deneyimli oyuncuların sık kullandığı bir yöntem de bahis stratejilerini oyunun seyrine göre ayarlamaktır. Örneğin, kazançlı bir turdan sonra bahis miktarını biraz artırmak, olası bir kazanç serisinden daha fazla faydalanmanızı sağlar. Öte yandan, kayıplardan sonra bahisleri azaltmak, riskleri minimuma indirmenize yardımcı olur. Bu strateji, her zaman kazanç garantisi vermese de oyunun kontrolünü elinizde tutmanızı sağlar. Videoyu izlerken slotun volatilitesine de dikkat edin. Yüksek volatiliteye sahip oyunlar nadiren kazandırır ama kazandırdığında büyük ödüller sunar. Düşük volatiliteye sahip oyunlar ise daha sık kazanç sağlar, fakat genellikle küçük miktarlarda. Hangi türün size daha uygun olduğunu belirlemek, uzun vadede keyifli ve kazançlı bir oyun deneyimi için önemlidir. Bu videoda aynı zamanda farklı bahis seviyelerinin, özel sembollerin ve bonus turlarının oyunu nasıl etkilediğini de görebileceksiniz. Eğer siz de kendi stratejilerinizi denemek ve şansınızı test etmek isterseniz, videonun altında oyunun bağlantısı mevcut. Buradan yedi Slots oyununu mobil veya bilgisayarınız üzerinden oynayabilirsiniz. Son olarak, online kasinoda oyun oynarken eğlencenin ön planda olması gerektiğini unutmayın. Doğru strateji, dikkatli bütçe yönetimi ve yüksek R T P'li oyun seçimi, oyun deneyiminizi hem daha keyifli hem de daha kazançlı hale getirebilir. Slot oyunları en iyi, en yüksek kazançlı slotlar ile siz de bu deneyimi yaşayabilir ve kendi şansınızı test edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Oyun sırasında bol şans ve yüksek kazançlar dilerim. Unutmayın, stratejiyle oynayın, eğlenin ve sorumlu bir şekilde bahis yapın. Şimdi kendi oyun deneyiminizi yaşamak için aşağıdaki linkten oyunu denemeyi unutmayın.